Geç kalıyoruz ya. Yağmur çok ağır. Hala yetişebiliriz istersen.
Yetişmeyelim. Ama burada kalayım birazcık. Burası çok güzel.
Sürprizi merak etmiyor musun?
Ediyorum. Ama burası da çok güzel. Burada kalayım ben.
O zaman ben sana sürprizi söyleyeyim.
Söyle.
Açık hava sineması. En sevdiğim film. Vanilyalı dondurma.
Gerçekten mi? Tamam o zaman gidelim. Hadi gidelim. Çabuk gidelim. Hızlı ol hadi.
Hadi.
Tamam ama böyle yaparsan gidemem. Kalkamam buradan. Ama biraz daha duralım hadi. Birazcık daha.
Hadi uykucu hadi.
Hayır hayır uykucu değilim ya. Biraz daha duralım. Geç kalalım. Olur mu?
Olur. Ama zaten geç kaldık.
Tamam hadi çabuk gidelim hadi.
Hadi. Gel.
Hadi.
Hadi bakalım. Hadi hadi uykucu hadi. Hadi kalk.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bu evi çok beğendim biliyor musun?
Gerçekten mi? Beğenmen önemli çünkü sık sık gelip gideceksin.
Yok.
Hadi hadi gel. Hadi bakalım. Hadi ben çantanı getiririm hadi.
Vertigo! Ya! Şaka gibisin sen! Gerçekten mi? Akgün, nasıl sakin olayım?
Sakin ol, sakin ol.
Benim hayalim bunu filmde, sinemada izlemek ya.
Ne dedim sana bu konularda ben iyiyimdir diye.
Sen araştırmışsın. Araştırmışsın sen. Nasıl, nasıl buldun? Naz mı söyledi?
Ya bırak şimdi nasıl, hadi içeri girelim.
Ya neyi bırak? Hayır söyle.
Bırak bırak hadi içeri girelim.
Sen ciddi misin?
Ciddiyim.
Öpeceğim.
Oh. Hadi gel. Dikkat et.
Ya Akgün sana inanamıyorum ya.
Burayı biliyorsundur sen zaten.
Ya biliyorum da sen nereden biliyorsun buraları böyle?
Öğrendik.
Niye öğrendin sen bakayım?
Öyle oldu. Yağmur Kara.
Yağmur Kara için mi? Akgün neler yapmışsın?
Sen bizim ismimizin yanına ne yazdın da öyle şaşırıyorsun şimdi böyle ya?
Mumlar, minderler. Senin içinden küçük romantik bir prens mi çıktı?
Esiyor.
Yani şimdi bugün hiç kimse olmayacak mı? Bir tek biz miyiz?
Vallahi. Ah. Sinema senin gülün bugün.
Gülüm mü dedin sen az önce?
Gülüm dedim. Ama bu kadar oluyor Yağmur. Tamam toparlayacağım ama şimdilik bu kadar oluyor. Yani
Şu an seni çok pis seviyorum.
ben de.
Anlıyorsun değil mi?
Hı
Başlayalım.
hı. Başlattık.
Şöyle biraz yaklaşayım sana. Ee, sen filmi biliyor musun?
Yani ismen.
İsmen.
Hı hı.
Vertigo aslında psikolojik bir rahatsızlık. Yani şey gibi düşün. Yükseklik korkusu gibi. Anladın mı?
Hmm.
Önce bir dondurmamızı yiyelim. Sonra yine oradan şey yapalım. Ee, benimki nerede? Bunu al Yağmur sen. Benimki yok. Ali Bey, Ali Bey. Hah. İki tane dondurma şey olacaktı.
Tamam. Sen Ali Bey'i boş ver.
Ali Bey.
Seninki burada.
Sor. Sor bana. Sor. Sor ne istiyorsun? Sor Yağmur Kara. Sor bana, sor. Sor ya.
Ne yaptın onlar için?
Birini susturdum.
Birini daha öldürdün.
Öldürmedim. Babamı tehdit ettiler. Ben de bunu yapmak zorunda kaldım. Sadece susturdum. Yaşıyor adam.
Kaç kişiye zarar verdin?
Hayatta kalmak için kaç kişi gerekiyorsa.
Kasten birini öldürdün mü? Söyle.
Abimi öldürdüm ya Yağmur. Söyletmesene bana bunu.
Abini demiyorum Akgün. Kasten başka birini öldürdün mü? Kim?
Kim değil, neden? Aileme zarar verdiği için.
Kim ailen ya? Kim kaldı ailenden? Abin öldü kim? Baban için mi? Ya Akgün söylesene orada bana...
Ya yeter, tamam, konu bitti.
Hayır orada bana diyorsun ki her şeyi anlatacağım, anlatmıyorsun hiçbir şey.
Hayır, mevzu kapandı. Mevzu kapandı.
Ağzından zorla al- alıyorum. Hani her şeyi anlatacaktın?
Yağmur. Soracağın kadar soru sordum. Bu mevzu burada kapandı. O herifle bir daha görüşmeyeceksin. Cihan Sancaktar'la bir daha görüşmeyeceksin. O adam tehlikeli.
Allah.
Tamam mı? El yükseltiyorum. Cihan Sancaktar'la bir daha görüşmeyeceksin.
Yoksa görüştüm ne yapacaksın?
Zor kullanırım. Zor kullanırım sana.
Hadi yap. Hadi engelle beni.
Terk etme beni.
Hadi.
Yağmur.
Hayır benim için neler yapabilirsin görmek istiyorum. Göster bana. Hadi. Pislik. Bu mu?
Ne yaptım ben?
Yağmur. Yağmur, Yağmur, Yağmur gitme Yağmur gitme. Biraz daha kal Allah aşkına.
Hayır yok sen... Yok hayır bunu hak etmiyorsun. Olmaz böyle.
Yağmur beni affetme. Ama gitme de. Kal. Kal ya şurada.
Ben zaten az önce hayatımın hatasını yaptım. Akgün. Senden sadece bir şey istiyorum. Benim karşıma çıkma. Ben seni daha rahat unutayım, tamam mı lütfen?
Yağmur bu kadar kaçabildik. Bu kadar kaçabildik. Eninde sonunda bu olacaktı. Bu kadar kandırabildik kendimizi. Kaçma artık benden. Ben de kaçmayayım senden. Kaçmayalım ya. Ne olur. Lütfen. Ne olur.
Akgün bana anlatmadığın bir şey var. Benden saklıyorsun.
Sorma Yağmur artık.
Sen benden saklıyorsun. Cezaevine geldiğimde yapmıştın değil mi?
Yağmur tamam yeter. Allah aşkına sorma bana bir şey. Bana bir şey sorma ne olur sorma ne olur yalvarıyorum sana bana bir şey sorma. Lütfen. Ne olur.
Bu ne?
Yağmur.
Anlat.
Bana dedi ki sen bizim ailemizdensin. Bana annen tabağa da koydu, bardağa da koydu. Çatalı da koydu. Kendi elleriyle yaptığı yemeği de koydu. Canan Kara. Annen. Benim canım.
Ailemsiniz. Benim ailemsiniz. Altay. Savcım. Sen. Canan Kara. Ben Canan Hanım'ın katilini öldürdüğümü düşündüm Yağmur.
Bak bana. Ali Sadi. Tek başına yapmadın değil mi?
Yaptık. Yaptık.
Babamla. O yüzden yıllarca toparlayamadınız kendinizi.
Allah günahlarımızı affetsin.
Ne olacak yani? Ne yapacağım? Nasıl olacak bu iş ya? Ah Yağmur ya. Ne yapayım ben şimdi ya?
Sen ne konuşuyorsun kendi? Hı?
Ayağımı kestim ya hani. Yara bandı. Onu söyleniyordum ya.
Nasıl oldu, acıyor mu hala?
Yok acımıyor. İyi.
Kafan karışıkken Yağmur, hiç böyle neşeli görünmeyi beceremiyorsun.
Ne demeye çalışıyorsun?
Doğrudan konuş benimle. Kafanı karıştıran bir şey mi var? Ne oldu?
Bilmiyorum Akgün, yani çok hızlı gibiyiz. Yani daha sabah evlilik dedik. Şimdi aşağıda söyleyecektim babana diyorsun. Yani olmaz ki böyle.
Tereddütün mü var senin?
Hayır. Ya. Bilmiyorum. Hissettiklerimi yaşamak için sanki geleceğe borçlanıyor gibiyim. Bu çok korkutucu. Bilmiyorum. Sen de bilmiyorsun.
Annen baban? Onlar biliyor muydu Yağmur? Evlenmeden önce sonrasında ne olacağını biliyorlar mıydı? Ya da ilk defa evlenenler sonrasını hesaplayarak mı evlendiler? Nedir yani?
Yok ben. Yok ben ifade edemiyorum kendimi şu an sana.
Sen benden emin değilsin.
Sen benden emin değilsin.
Hayır, hayır, hayır Akgün. Hayır, senden emin olmaz olur muyum hiç?
Değilsin, değilsin. Benden emin değilsin. Bak eğer kafanda en ufak bir pürüz varsa söyle bana, her şeyi unutabiliriz yani Yağmur. Alınmaca, bozulmaca, gücenmece yok yani. Tamam yani o zaman öyle, öyle yapalım. Ben de en azından neyle baş başa olduğumu bileyim.
Saçmalama istersen. Her şey siyah ya da beyaz değil Akgün.
Benim için öyle Yağmur. Bir arası ortası bir grisi yok. Biliyorsun ya. Bunu.
Tamam. Tamam. Korktum, ne yapayım? İlk defa yaşıyorum böyle bir şeyi. Sen yani nasıl bu kadar net keskin cümleler kurabiliyorsun? Bunu bana nasıl yapabiliyorsun? Yok bitirelimler falan. Sakın. Bak bir daha sakın. Benim seni hayatımdan çıkarmam mümkün.
Tamam işte beni hayatından çıkarman mümkün değilse benimle beraber olmanın mümkünü de bu Yağmur. Bırak beni bir. Konuştuğumuz şeyler var, sana söz verdim. Yapacağım şeyler var, atacağım adımlar var. Bir bırak ben kendi yöntemimle halletmeye çalışayım. Bunu konuştuk, sonunda huzur var, sonunda mutluluk var Yağmur. Eğer benim tarif ettiğim gibi olursa mutlu olacağız biz, sen de biliyorsun bunu. Ama bana bir izin ver ki ben kendi yöntemimle ilerleyeyim.
Tamam, ben sana inanıyorum.
Biliyorum.
Akgün! Neredesin oğlum?
Hadi. Hadi savcını bekletme.
Tuvaletteyim savcım.
Bu da cesaret için.
Kızım ne yapıyorsunuz? İki günlüğüne gidiyoruz. Bu neyi? Taşınmıyoruz ya.
Ne? Anlamadım.
İki günlüğüne gidiyoruz. Taşınmıyoruz. Bu ne bu?
Vallahi annem öyle istedi. Bence sen de avukat hanımı dinlesen çok iyi olur babacığım.
Çok ağırmış.
Yavrum hadi iki günlüğüne gidiyoruz. Vedalaş artık. Ne yapıyorsun ya?
Tamam aşkım, kontrol ettim.
Hazırsak çıkıyoruz. Hazır mıyız?
Evet.
Tamam, müzik ne açalım?
Ne istiyorsan aç.
Vakit geldi.
Ya biz en son ne zaman ailecek bir tatile gittik?
Milattan önceydi.
Sen üç yaşındaydın, sen beş.
Antalya'ya gittik işte.
Hmm. Adalet Bakanlığı tatil kampı.
<laughs> E, ne yapayım? Ne yapayım?
O da galiba son aile tatilimizdi. Kamp.
Ben hatırlıyorum bir şeyler ya. Böyle güzeldi ama. Eğlenceliydi yani.
Ya evet.
Ya evet. Yolda şarkı falan söylüyorduk gidip gelirken ya.
Evet.
Hatırladım bak onu, onu hatırladım.
Son ses açıyorduk müziği.
E yine söyleyelim anne.
Söyleyelim. Dur açayım ben bir şeyler. Nasıl bir şey? Hareketli bir şeyler.
Ama e, yine böyle eşlik etmeyen cezasını alacak. Anlaştık mı eskisi gibi?
Tamam.
Baba şey, senin Akgün'den haberin var mı? Ben uçakla gideceğim demişti.
O uçakla gidecek evet. O bizden önce çıkmış. Önce de varacak zaten.
Buldum. Ne buldun?
Ne, ne buldun Allah aşkına, Bakayım.
Çok güzel bir şey buldum. Geliyor. Gelsin.
Ben anlamam toptan tüfekten, ben anlamam taştan yürekten, anlamam akıntıya kürekten, bunları boş ver, haber aşktan. Ben anlamam toptan tüfekten, ben anlamam taştan yürekten, anlamam akıntıya kürekten, bunları boş ver, ne haber aşktan.
Sevgilim, birazcık yavaşla.
Tamam ya.
Anne, sen neymişsin be? Hı?
Senin o ergen çatlak sesin olmasaydı çok daha iyiydi de.
Allah Allah.
Ne ya bu ya?
Babacığım, bu arada haberin olsun, annem balayı istiyor. O evden çıkarken gördüğüm bavullar da o yüzden.
Ne balayı ya? Nasıl?
Ya balayı işte sürpriz yaparsın belki dedim ama tatil ya, tatil istiyorum. E şöyle iki üç gün. Kamp falan değil ama öyle güzel, romantik bir butik otelde.
Kızım ben devlet memuruyum ya. Ben yani bir yerde emir kuluyum. Öyle kafama göre yani.
Ya ne kafana göre üç gün diyorum ya. Üç güncük bir tatil. Sen düğün yaptın. Ben de tatil istiyorum.
Nasıl?
Tatil istiyorum işte.
E ne var ki burada? Hayırdır, kolay gelsin. İyi misiniz? Yağmur. Kızım Altay. Altay bir şey var mı?
Geçti mi?
Geçti. Geçti kızım. Ali. Ali pusuya düşürüldük Ali. Manisa çıkışında bilmiyorum, on beş kilometre çıkışında Manisa'nın pusuya düşürüldük. Karayolları işçileri bilmiyorum, bilmiyorum tam göremedim kaç kişilerdi. Pusuya düşürüldük Ali. D- duymuyor musun? Manisa çıkışı on beş kilometrede bekliyorum şu anda. Tamam hemen ekip yolla buraya. Aşkım, aşkım. Aşkım. Canım kan. Yağmur ambulans çağır.
Annem.
Ambulans çağır ya. Ya ambulans dışarı çıkın, Altay'ı da götür.
Dur, dur, Altay çık, Altay çık, Altay çık, çabuk dışarı çık. Altay.
Ambulans!
Anne. Anne. Tamam Altay, git. Git.
Canım.
Tamam, tamam bir şey olmaz.
Vuruldun mu canım? Vurulmuş canım.
İn çık.
Abla, abla lütfen. Aşkım. Aşkım dur, yorma kendini, dur. Sakin ol, bir şey olmayacak. Bir şey olmayacak.
Alo, alo, e, alo Manisa çıkışı e, bir, bir tane ambulansı bir tane.
Selim. Anahtar saksının altında
Dur yorma, kendini yorma. Bekle, ambulans gelecek şimdi.
çiçek, çiçekler. Sabah erken sulayın.
Yapma Canan, hayır yorma, konuşma.
Ya çocuklar.
Yorma. Buradalar, buradalar. Buradalar, dışarıdalar şu anda. Ambulans geliyor Canan, dur sakın yapma. Hayır dur. Canan sakin ol, ne olur, ne olur, ne olur. Yorma kendini, sakin. Sakin, hiçbir şey olmayacak Canan.
Seni seviyorum.
Hayır yapma Canan, ne olur yapma. Hayır Canan yapma, dur bekle. Hayır yapma ne olur, sakin ol Canan.
Yanına geliyorum. Deniz.
Aşkım. Canan. Yapma Canan dur. Ki bana bak, göz aç Canan. Hayır Canan yapma dur bekle. Hayır yapma ne olur, sakin ol Canan. Canan. Yağmur ambulans Yağmur.
Ne?
Bir şey mi oluyor ya?
Ne? Yalan.
Ambulans.
Anne, anne baba bir şey yap, baba bastırsana, ona bastır.
Ay. Olmaz bu şimdi olmaz. Yapma olur Canan dur.
Anne, çağırdım ambulansı da.
Nerede ambulans?
Anne, baba bastırsana, baba bastır. Hayır, hayır, hayır. Anne, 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 hayır, anne, hayır, anne. Baba bir şey yapsana, baba bastır, bastır, baba. Anne, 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 anne gidelim. Anne, anne beni bırakma ya. Anne. Anne.